Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine Dentures and Demons 2'nin 3. bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlayacağınız gibi en son hapisten firar etmiştik. Birisi bize gittiğimiz bir yer vardı. Birisi bize yardım edin yardım edin falan diye bağırıyordu. Canavar yiyen biri, insan yiyen bir canavar var. <laughs> Canavar yiyen biri. Abi de bazı arkadaşlarımız şeyi anlamamış. Onu da göstereyim hemen. Hızlı koşmayı. Şimdi 1 2 bak böyle arka arkaya basmadığın zaman hızlı koşmaz. Şöyle basmanız lazım bak. Hemen 1 2. Bak şu an normal yürüyüşü bu. Normal yürüyüşü bu. Hızlı koşması ise şu bak. Arka arkaya basacaksın. Arka arkaya iki kere. 1 2. 1 2, tamam mı? Budur. Bunu da göstermiş olalım. İlk bölümde göstermiştim ama bazı arkadaşlar görmemiş olabilir. İşte orada onu görüyorum he. Bu da yalnız vampire benziyor be. Dayıdan bayağı bir kıllandım abi. Şu tipine baksana şunun. Bu beni terk eden otobüs şoförü. He, şerefsiz. Abi bu mu? Bahane. Ben de bahane yapayım mı abi ona? Ey sen köprüdeki yardım et. Ben senin bitti ve sıkıştım ya göber abi. Şerefsiz ya. Ya bırak ölsün gitsin ya. Bu seçimin sonuçları olacağına dair bir his var içimde. Abi bu kötü birisi bence. Bak bence kötü birisi. Tamam mı? Şerefsizlik yaptı bize ama biz ne abi? <clears throat> İnsanlık yapalım. Tamam, biz yine bir insanlık yapalım. Bence bu adam kötü birisi. Seni unutmayacağım diyor. İnşallah unutmazsın. Vallahi inşallah unutmazsın reis. <laughs> Gecenin yarısında bir mezarlık başlamak için en iyi yer. Haritamıza da şöyle bakabiliyoruz. He? İyi tamam güzel. Direkt bastığımız zaman teleport oluyoruz. Bu da güzel bir özellik. Anıtsal mezarlık. İntikama susamış hayaletlerden mi korkuyorsun? Birazcık olabilir abi. Bu iyi biraz korku seni buralardan kurtarabilir. Öfke dolu hayaletler var abi. Bize de o zaman binsinler hayaletler. Sıkıntı değil. Yani Junior'cim gerçekten çok güzel moral veriyorsun bize ya gülüm.
Çocuksuz çiftlerin çocuklu çiftlere karşı duyduğu his gibi. Maşallah nasıl bir kindir bu. İçeri girmenin bir yolunu bulalım. Kapı kapalı. Bu kaide bir düğmeye benziyor. Bas o zaman kaideye. Tamam. Kaideye şey yapamıyoruz. Şu reisi ittiremiyor muyuz? Bu heykeli alacağım. Görünmez ve inanılmaz derecede geniş, envanterime sığmalı. Oha abi nasıl sığacak? Şurada da bir düğme var. Şurada ne yazıyor? Şurada bir yazı var. Her iki heykelcik yerindeyken açılır. Yani diğer heykelciyi de bulmamız lazım. Mezarcı kapıyı kapatmak için her gece bir heykeli kaldırır. Tamam. Asma kilit kullanmak daha kolay olmaz mı? Gerçekten asma kilit kullanmak daha kolay olur da reis. <clears throat> Bir şey bulacağız o zaman biz. <clears throat> Şurada ne var? Şöyle şuraya geldiğimizde de bir şey gözüküyor. O cilt beni şiş kebabı gibi işler. Şurada ne var? Yok, tamam, elimizdekilerle bir şey yapacağız o zaman. Tarikatın günlüğü. Aynen hançeri. Heykelciyi bırakmamız lazım abi bizim. Reis kızmazsan. Bir şeyleri craftlayamıyor muyuz? Junior'ın ceketi. Bu ikisi, şu ikisi, şu ikisi. Abi heykelcikle bir şey yapmamız lazım da. Keşke heykeli kaldırmasaydık. Ben hemen bunu çözeyim, devam edelim abi. Abi burayla ilgili bir şey yok. Baktım otel terk edilmiş ocağa falan baktım. Bir karnavalla Sessiz Tepe Hastanesi kaldı. Artık buralardan da çıkmazsa çünkü orayla ilgili bir şey kalmadı. Gerçekten de başka bir yeri Tommy. <laughs> Yerim seni. Şerefsiz Tommy. İskeletor. Seni bana kalp krizi geçirmem için mi gönderdi?
Timmy. Bunlar abi ilk oyundaki küçük veletler. İlk oyundaki karakterler bunlar da. Ne haber Cardo Tony? Tony ileride tabi başka şeyler oluyordu Tony'ye. Kıvrımlı bir kadına dönüşebilirim. <laughs> Bu abi Tony şeydi ya. Oyunun başında çocuk ileride kendi kadın yapıyordu. <laughs> Baksana abi. Transseksüel bir hayaletin neden oldu. <laughs> Tamam abi yeter. Bize hobbit diyor, kendisinin boyuna bakmıyor abi. Patron İ.M ile birlikteydim. İ.M dediği kim abi? İsa Musa mı ne İ.M? Bu karmaşayı düzeltirsek cennette kabul edileceğimizi söyledi. Maşallah. İ.M'den bu kimmiş abi gerçekten de? İ.M abi İsa Musa mı? Ne abi ona ben öyle bir şey herhalde. Bunun hakkında konuşmamıza izin verilmiyor. <laughs> Özelliğiyle içkiyle ilgili olan Tommy. Abi Tommy içki bağımlısıydı. Yani bu işi çözersek biz cennete gidiyoruz diyorlar da. Yani bak burasıyla ilgili bir şeymiş abi. Hemen hızlıca gidelim. Ne diyor? Bu isim bana korkunç bir şey hatırla... Ödüm koptu. Halkın sağlık koşulları bu kadar korkutucu mu? Umarız beklemeyiz günlerce abi. Yani anladığım kadarıyla biz mezar bekçisini bulamayacağız. Mezar bekçisini bulamazsak abi mecbur yapacağımız şey onun yerine o taş heykelcik kadar heykelcik gibi bir heykelcik daha bulmak gibi bir şey olacak abi.
İstediğin türden korkuyu da bulacaksın. İyi tamam o zaman. Yani Junior gerçekten yaptığın şey şerefsizlik. Tamam bizi görmez bu kadın ya. Biz buradan çaktırmadan gideriz. Soralım mı bir şey? Ayrıl abi hiçbir şey söyleme geç. Mecbur soracağız bir şey abi bunu herhalde. Ama umarım görüşmeyiz he. Vay terbiyesiz. Asansöre binelim. Çalışıyorsa tabii abi. Şaşırtıcı ama çalışıyormuş. Bu saatte tüm hastalar uyuyor olmalı. Hadi bakalım. Aynen abi bak kantar var burada. Kantar mı ne bu? Aynen böyle abi. Şimdi bu ağırlıkları deneyeceğiz. Yok bu biraz ağır oldu. Şu altınlar daha mı ağır? Evet altınlar ağır, gümüşler biraz daha hafif. Şunu alalım bir o zaman. Bu daha hafif oldu biraz. Bunun altını şu mu? Şu. Bu da hafif oldu biraz. Şunu denedim mi ben? Bu ağırmış. Şu kaldı o zaman abi şu. İki tane koyabiliyor muyuz? Yok. Şu oluyor mu? Bu ağır. Bunun bir boy küçüğü olacak ha. Şu o zaman abi. Bu da çok hafif gözüküyor. Abi bu çok ağır diyor. Onun bir boy küçüğü de bu. Başka küçüğü var mı bunun? Yok. Hangisi abi bilemiyorum ki şu an. Bu değil. Şu küçükler zaten hiç değildir abi. Bunları hiç denemeye bile gerek yok. Şunları at direkt. Şunlar da değildir. Bu mu? Oha abi büyüklerini denedim olmadı. Bu küçüğü müymüş? Bir ton mu? Yani bir ton şeyi nasıl taşımış? Sen taşımayı bırak nasıl envanterine sığdırmışsın? <laughs> Taşımayı geri şey yap.
Yani reis bunu yapmazsan zaten olmayacak. Aynen Tommy'cim, benim de sormak istediğim soru buydu. Yani bunları nerede saklıyorsun? Bir sırt çantası da yok. Artık ceplerin mi yoksa başka bir yerine mi takıyorsun bilemiyorum. Gerçekten de bayağı derin ceplerin varmış. Tommy Reis haklı burada. Bas bas hemen yardıralım abi. Merdivenlerde inemiyor muyuz? İnebiliyormuşuz. Asansörün gelmesi uzun sürüyor ya. Şuna da bir konuşalım, merak ettim. Evet abi, bu Okan'ın ilk oyunda da vardı bu. <laughs> Ayrıl abi, hiç ödünç mödünç bir şey. Öyle bir şey söylemeyelim abi. Bu Ding Dong'a da bir bakalım. Akrep Velkovan'la mı aldın? Helal olsun abi, biz de maşallah. Ne çalıyoruz be? Boşta bir şey görmeyelim. Direkt şeye gidelim buradan. Hiç uğraşmaya gerek yok. Şunu şuraya koy. Tamam reis. Nerede Tom? Hı, o da burada, tamam. Açıldı. Allah'a şükür girdik mezarlığa. Herhalde ilk yadigar burada abi. Yeraltı mezarlarında çifte cinayet işlendi. İki sevgili oraya çekildi ve vahşi de katledildi. Maşallah abi. Rıhagat. Camcıyla akrobatı burada şişlemişler. Abi bu tamam şey ya, bu Rıhagat kendi abisini mi öldürmüş? Ne yapmış? Bu Angelot da ilk şeydeydi bu. İlk oyunda vardı. İlk oyunda hapishaneden kadın kılığına girip kaçıyordu. Evine falan mı giriyorduk biz bunun daha oyunun başında? Hırsızlık yapıyorduk. O da tarikatın üyelerinden biriydi. Bak aynen abi. Kaçak kalmıştı. Sonra gizemli koşullar altında. Yani kendi babasını mı öldürmüş ya bu adam? Öyle olmuş herhalde. Yani kendi babasını ve babasının sevgilisini öldürmüş. Anlaşılan.
Yani bizim boyumuza bak. Çok karanlık ve güçlü bir şeyle savaşabilirsin diyor. Sonuçtan kolay modu seçtim. Büyük annem bile yapar. Şerefsize baksana abi. İkinci perde. Adelmo. Bence ikinci perdede bitirelim ya abi. Bitirelim mi bu bölümü bilemiyorum ki. Kara Veba. Saat 3.30'u gösteriyor. Bizim yelkovanlarımız falan. Bence bu bölümü burada bitirelim abi. Önümüzdeki bölüm yine şu mezarlıktan devam ederiz. Çünkü biraz tırstım abi, yeter. Tırstım şu mezarlıktan. Yine koşmaya da gösteriyorum gördüğünüz gibi. Tırstım abi, yeter. Dentures and Demons 2'nin 3. bölümünün daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.